Haber başlıkları bu şekilde sıralanıyor. Yeni gün başlarken yeni günün ayrıntılarına bakacağız. Ayrıntılara petrol cephesiyle başlıyoruz. Dünya petrolünün yüzde kırkını üreten OPEC, diğer petrol üreticileriyle adil ve makul fiyatları bulmak için görüşmeye yeniden hazır olduğunu duyurdu. Petrol bunun üzerine son bir ayın en yüksek seviyesine çıktı.
Dünya petrolünün yüzde kırkını üreten OPEC, diğer petrol üreticileriyle adil ve makul fiyatları bulmak için görüşmeye yeniden hazır olduğunu duyurdu. Petrol bu haberin üzerine son bir ayın en yüksek seviyesini gördü. OPEC'in internet sitesinde yayınlanan duyuruda hızlı bir çare yok, ancak eğer petrol sanayinin zorluklarla hep birlikte yüzleşme istekliliği varsa ardından gelecek için beklentiler, sektörde var olan herkesin son dokuz aylık dönemde yaşadıklarından çok daha iyi olmak zorunda denildi. Açılış yazısında ayrıca organizasyonun bazı durumlar üzerinde durması ile birlikte diğer üreticilerle görüşmeye hazır olduğu şeklinde açıklama vardı. Ham petrol dünyanın en büyük petrol ihracatçısı Suudi Arabistan'ın öncülüğünde OPEC'in Cezayir ve Venezuela gibi diğer üyelerin fiyatları artırmak için arzı kısıtlamaya yönelik taleplerini reddetmesiyle birlikte altı yılın en düşük seviyesine indi ve son bir yılda değerinin yarısını yitirdi. OPEC, Amerika, Kanada ve diğer ülkelerde artan üretimden dolayı piyasa payını korumak için üretimini sürdürmek istiyor. on iki üyeli petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC, İran'ın dünya güçleriyle nükleer enerji konusunda anlaşmaya varmasının ardından petrol ihracının serbest bırakılması ile birlikte fiyatların düştüğü bir ortamda Haziran ayındaki son toplantısında da aynı kararı vermek durumunda kaldı. Üretimi Suudi Arabistan ve Irak'ın arzı artırmaları ile birlikte son üç ayın ortalaması olan günlük otuz iki milyon varilin üzerine çıkardı. OPEC'in resmi günlük üretim hedefi ise otuz milyon varil.
Ham petrol fiyatlarındaki yükseliş